Ali Çetin Amcaoğlu katıldığı bir televizyon programında gündemi değerlendirdi. İlk olarak tüm seçmenleri sandığa davet ederek bu bir vatandaşlık görevidir dedi. Amcaoğlu vatandaşlara sandığa gitmeyin diye çağrıda bulunanlara ise eleştiriler yönelterek bu çağrıyı pompalamakla insanları sandıktan uzaklaştırma girişimiyle neyi murat ettiklerini de açıklasınlar diye vurguladı. Amcaoğlu partilerin yayınlayacağı seçim manifestolarına dikkat çekerek CTP'nin Akıl Defteri adı altında hazırlamış olduğu seçim bildirgesi için akıl defterde değil başta olmalıdır dedi. Amcaoğlu, CTP'nin manifestosu üretime dayalıydı da mecliste asrın projesine neden hayır oyu verdiklerini açıklasınlar diyerek CTP'ye yüklendi. Amcaoğlu, teknokrat hükümetin Bakanlar Kurulu'nun almış olduğu kararı da eleştirerek sanki yeni bir şey varmış gibi davranıyorlar, arsa iptalleri ülkedeki yatırımcıları korkuttuklarını açıkladı. Turizm konusunda Ünal Üstel'in ülke ülke gezerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne turist çekmeye çalıştığını söyleyen Amcaoğlu, öte yandan turizm yatırımı yapmak isteyen bir kişiye verilen iznin sırf Hasipoğlu'nun oğlu olduğu için iptal edilmesini yadırgadığını açıkladı.